Sen yakın ucunu alma yani.
Ha?
Yakın ucu bu tarafta kalsın.
Yakın ucu o birini ver bunu.
Şeyleşiriz. Ben asıl derim, ben alttan tam ipi dibe yaslamak zorundayım ki dipten gitsin gelsin. Üste çıkmasın. Tamam yeter. Tamam.
Hadi sen e, kameraya doğru biraz daha kay. Ben böyle kaldım biraz fazla.
Yakın yapmışız ya. beş kulaç değil de bir yedi sekiz kulaç daha ileri yapmak gerekiyormuş. Neyse.
Burada değerli bir şeyimiz yok.
Kapat abi.
Tamam gel hadi. Alaaddin hızlı.
Arkadaşlar bir battaniye getirin araçtan. Lütfen.
Bir saniye.
Tut haberini. Battaniye, bez, sedye.
Bir saniye. Bir saniye.
Al bunu. Tamam bir dakika uzaklaşın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Siviller bir uzaklaşsın.
Gel. Tamam tamam tamam.
Tamam.
Kardeş.
Şey.
Ya ver şunun ağzına bağlasınlar.
Şuraya bağlı.
Bırak abi.
Yakup.
Dur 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 ona geliyor.
Emin. Tamam kenara bağla.
Ee, arkadaşlar kolay gelsin.
Ee, Mehmet sen de gel ya.
Bir boğulma olayımız vardı.
Lütfen geride oturun. Bakın arkadaşlar.
Evet.
Amcam oturur musun?
iki yüz yirmi üç doksan beş doksan dört.
Büyük amcam. Büyük amcam.
Cenazeyi çıkartıyoruz.
Lütfen. Lütfen Dur.
Ona göre haber.
Şurayı bana ver abi. Ben sana veririm.
Biraz daha. Biraz Koy ver.
Fatih'i arıyorum.
Biraz, biraz koy ver. Mehmet. Mehmet sen ondan in istersen yavrum. İn.
Bir dakika abi. Kaymayın.
Tamam.
Üzerine güzel
Elim, elim biri tutun abi benim. Şöyle tut abi.
Evet. Tamam.
Gel abi sen.
Abi sen dur. Sen bir dakika.
Bir saniye. Evet.
Sen tut abi.
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Çek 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 çek.
Yavaş, yavaş, sakin.
Altta da demir
Sakin, sakin. Sakin. Burayı, burayı.
Bırak ben alayım. Yaşar abi.
Burayı yavaş, yavaş.
Kolay gelsin.
Yavaş. Evet.
Abi ipi alalım abi.
Tamam, ipi alacağız yukarıda. Bir saniye. Şuraya koy, şuraya koy abi. Şuraya koy, şuraya koy. Şuraya koy.
Nereye? Müdahale etmiyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Geriye çekilin.
İpi çöz.
Kapatın.
Bir saniye.
Alo.
İpi çöz. İpi çöz yavrum.
Sağlık ekibi gelecek ya o zaman.
Sağlık ekibi
Sağlık ekibi gelecek, onlar bakacak. O zaman sen de bakarsın.
Okuyayım geldim.
Hayır bak, Tamam.
ya.
Yok, sağlık ekibiyle beraber bakmanda fayda var.
Ben, ben senin yanındayım.
Fenalaşırsan müdahale ederler.
Hadi.
O cesede ulaştık.
Komiserim, Kaymakam Bey geldi.
Sağlıkçılar ekibin başı da.
Başın sağ olsun.
Hoş geldiniz efendim. Abim hoş geldin.
Ortası. Burası böyle kaya. Yok şu an işte stabil yani.
Sen öyle biz komutanla her nöbet beraberiz.
Derede yüzerken görüldü. Baktı, boğulduğu şekilde. İşte e, arama içerisinde şahsın işte bugün ayın kaçı? on dördü. on dört.
Arabayı alacağım da onun için diyordum. Veya sizden biri alsın. on elli sıraları. Çünkü arkadaş fotoğraf çekmişti o an.
Ne zaman aramışım ilk aramayı?
Tamam.
İki kişi geçsin karşıya. Tamam siz bir saniye.
Yok yok oğlum.
Abi oradan dönmez. Tamam mı?
Şurayı ben alayım. Şu baş taraftan da şunu kaldıralım.
Kaldır abi.
Sayın Savcım, olay yeri incelemenin işlemleri bitti efendim. Ee, Mengücek Araştırma Hastanesi'ne e, cenazeyi naklediyoruz efendim.
Dur elimi sıkıştırdım. Bir arabayla takip edin. Sen geleceksin. Sen alacaksın. Sen Kamil'le. Kamil.
Gel abi.
Hakan abi biz arabayla...
Kamil. Sen al arabayı.
Tamam.
Devam et.
Mengücek'e mi gidiyoruz?
Mengücek'e. Tamam. Hadi teşekkür ederim. Orada görüşmek üzere.